Sahip olduğumuz çocuk haklarına karşı herhangi bir ihlal gerçekleştiğinde şikayet hakkımızın da bulunduğunu biliyor musun? Okulumuzda, sokakta ya da evimizde nerede olduğunun ve kim tarafından yapıldığının bir önemi yok. Eğer kendimizin ya da bir başka çocuğun haklarının ihlal edildiğini fark edersek mutlaka şikayette bulunmalı ve destek istemeliyiz. Acil durumlarda polis veya jandarmaya ulaşabilir, yardım talebinde bulunabiliriz. Ayrıca günün her saati ücretsiz ulaşılabilen Alo 183 sosyal destek hattını arayarak da şikayetimizi iletebiliriz. Bazen okul, hastane, valilik, karakol ve belediye gibi idari birimlerle sorunlar yaşayabiliriz. Bu durumlarda şikayetlerimizi doğrudan kdkçocuk.gov.tr adresinden Kamu Denetçiliği Kurumu'na bildirebiliriz. Ya da www.cimer.gov.tr web adresinden çocuk hakları ihlalleri ile ilgili başvuruda bulunabiliriz. Bunlarla birlikte Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Komitesi'ne hukuken bakımımızdan sorumlu olan kişi veya bize yardımcı olacak bir avukat vasıtasıyla bireysel başvuruda bulunabiliriz. Ayrıca haklarımıza ulaşırken yaşadığımız zorluklar ve ihlal durumları için yaşadığımız şehirdeki baroya veya çocuk hakları savunuculuğu yapan sivil toplum kuruluşlarına ulaşabilir, destek talep edebiliriz. Unutma, iChild'ın kapısı bizlere her zaman açık. Orada üstün yararımızı gözeterek bizlere gerekli tüm desteği sağlayacak güvenebileceğimiz yetkililer var. Başvurduğumuz ve destek talep ettiğimiz her kanal bizim yüksek yararımızı gözetmek zorundadır. Onlara güvenebiliriz ve yaşadığımız zorlukları onlarla çekinmeden paylaşabiliriz. Unutma, bir ihlale uğradığımızda ya da tanık olduğumuzda destek istemeye ve haklarımızı savunmaya da hakkımız var.